Günaydın herkese arkadaşlar. Şu an saat 8.30. Çok oldu ben kalkalı ama anca yataktan kalktım. İşte etrafa bakındım falan. Bir bardak su içeceğim. Ilık su içiyorum ben genelde ve elma sirkesi koyuyorum ama şu an elma sirkesini bitirdiğim için limon sıkacağım birazcık. Ve diyetimize başlayacağız. Ben diyetisyenden aldığım diyet programlarını sizlerle paylaşacağım. Çünkü ondan hemen hemen 29 kilo kadar kilo verdim. Sizin de faydalanmanızı istiyorum ve ben hamileyken şeker hastası oldum. Birdenbire aşırı kilo almaya başladım. O yüzden diyabetten de şu an kurtulduğum için bunu çekmek istedim, sizle paylaşmak istedim. Her sabah aç karnına ılık su içiyorum. Bunu eminim hepiniz yapıyorsunuzdur. Onun yerine ben sade de içiyorum ya da dediğim gibi elma sirkesi özellikle ondan içiyorum. Bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Göz kararı koyuyorum ama genelde tatlı kaşığı kadar. Şu an 1-2 damla limon sıkacağım ve bunu içeceğim. Sonra size yine bir hem ödem atan bir su önereceğim. Ve onun en çok da diyabete iyi geldiğini çok iyi biliyorum. Yani tarçının çok iyi geldiği için öyle bir su hazırlayacağız. Onu akşama kadar içeceğiz. Yanında da neler yediğimi paylaşacağım size. İnşallah faydalı bir bilgi olur.
Kıyamına.
<laughs> Günaydın. Ben söylemiştim, sen yeni uyandın ondan. Ya şimdi ben yine ara ara geleceğim. Ne yedim, ne içtim onları göstereceğim. Çünkü tamamen bütün günü çekmenin anlamı yok. O yüzden şimdi ben saat 9 olmadı bile kahve içiyorum. Ben öyle acı hani sade kahve içemiyorum. Mutlaka sütlü, işte süt tozu özellikle de katarak içiyorum. Ve mutlaka tarçın koyuyorum. Birazcık tarçın dökeceğim ve Hindistan cevizi yağı katıyorum. Ben bunu işte kahvaltı yapana kadar saat 12'de kahvaltı yapacağım. 12'ye kadar işte gelip gidip evleri temizleyip içeceğim. İşte oturduğum zaman içeceğim. Yani ara ara kahvemi içeceğim. O yüzden büyük yapıyorum. Ama siz dilerseniz hani kahvaltılığa ve açlığa dayanamıyorsanız ben bunları diyetisyenimden aldığım için size paylaşıyorum. Ve benim kanıma, kişiliğime, kiloma göre verilmedi. Normal hani şeker hastasıydım. O yüzden de <clears throat> aç kalmamam gerekiyordu.
Bitireceğim okey.
Böyle bir program uygulamıştık. İlk zamanlar siz de yapabilirsiniz. Yanında işte bir hurma, bir kayısı, 3-4 tane fındık ya da ceviz, bir tane ceviz yiyordum. Ama şu an hiçbir şey yeme gereği duymuyorum. Yani öyle. Siz ama yapabilirsiniz. Yanına işte bir kayısıyla kahvenizi içebilirsiniz ya da iki kayısıyla kahvenizi içebilirsiniz. Açlığa dayanamıyorsanız ama dayanıyorsanız <clears throat> zaten öğleden sonra onu yapacağız. Tekrar kahvaltıda görüşelim. Arkadaşlar şimdi size içtiğim suyu göstereceğim. Böyle bir su dolduruyorum ben ve bunu hep tazeliyorum bittikçe. İçine bir tarçın ve böyle 5-6 tane falan karanfil atıyorum. Bunun tadını çok seviyorum. Hani maydanoz, limon falan atıyorlar. Ödem atmak için çok iyi oluyor. Ama ben maydanozun ve limonun tadını sonra suyun içinde sevmiyorum. Böyle çok güzel oluyor. Tadı da harika oluyor. Yani ben tarçını çok sevdiğim için. Şunu da söyleyeyim. Ben diyabeti, şeker hastalığını inanın bu suyla atlattım diye düşünüyorum. Çünkü her gün tarçınlı su içiyorum. 2 litre, 2,5 litre kadar. Ve incelmenizi sağlıyor. Bu suyla gerçekten hani 1-2 beden, rahat bir beden 2-3 hafta sonra yürüyüş de yapıyorsanız inanın fark edeceksiniz inceldiğinizi. 1-2 hafta sonra hani vücut böyle zayıflamasa, kilonuz sabit dursa bile inceliyorsunuz. Yani kıyafetleriniz falan aa ne oldu zayıfladım mı falan diyorsunuz ama zayıflamamış oluyorsunuz. Ona üzülüyordum ben önceleri ama inceldiğimin çok farkına vardım. Ve şeker hastalığınız varsa tarçınlı su gerçekten düşürüyor. Bana çok iyi geldi. Diyabetime ek olarak bunu çok yaptım. Size de tavsiye ediyorum. Şimdi zaten kahvaltımı yapana kadar bu sudan içerim diye düşünüyorum. Birkaç bardak. Akşama kadar zaten üstüne ekliyorum. Bir yere gideceğim zaman da şişenin içine koyuyorum. Yanımda alıp götürüyorum. Şimdi kahvaltıya oturdum. Kahvaltımı yapayım. Acıktım biraz. Yumurtam var, domates, zeytin, peynir, salatalık ve yeşillik var. Burada ne bulduysam hani koyuyorum ben. Ekmek koymadım. Çünkü bugün neden bilmiyorum. Ekmek yemek istemedim. Böyle fındık ve badem koydum. Ben yeşil çay sevmiyorum kahvaltıda ama siz içebilirsiniz. Ben siyah çayla daha zevk alıyorum kahvaltıdan. Bunun yanına bu hariç bir dilim ekmek koyabiliyorsunuz. Yani bir tane siyah ekmekten koyuyorsunuz ve doyurucu oluyor zaten, yavaş yavaş hani doyuyorum. Ben de ekmek koymadığım için bundan koydum. Ya da iki tane ceviz koyuyorum. Yiyorum. Ekmek yemezsem bazen acıkıyorum ama ben ekmeği çok sevdiğim için böyle. Şimdi kahvaltımı yapalım.
Ara öğünde görüşürüz. Ben geldim arkadaşlar. Şimdi saat 15.30. Evet, olacak 15.29. Bir tane ayran yaptım kendime. Bir tane de meyve olarak da elmayı seçtim. Şimdi ben bu ayranın içine chia tohumu atacağım. Keten tohumu da güzel oluyor. Biraz attım. Ara öğün olarak bunu içeceğim ve yiyeceğim biraz. Çünkü gerçekten diyabet hastaları biraz yemek zorunda olduğu için. O yüzden suyumu da içiyorum gördüğünüz gibi. Bir kere içtim, doldurdum. Şimdi yarıya indi. Akşama kadar herhalde bunu iki kere daha doldururum diye düşünüyorum. Şimdi ben ara öğünümü yapayım. Akşam yemeğinde görüşelim sizinle.
Arkadaşlar bugün çiğ yemek yiyoruz.
Evet, bugün yemek yiyoruz. Şimdi akşam yemeğini yiyoruz. Benim tabağım bu kadar. Küçük bir tavuk. Bir kaşık kadar fasulye aldım ve salata devam salata alacağım. Ve sabahki suyum. Bundan sonra akşam 9 gibi başka bir tarifim var.
Sabah bir akşam bir yemek bir içecek.
Onu yiyip yatıyoruz. O da gerçekten zayıflamanıza ve yağ yakmanıza yardımcı oluyor. Bir içecek de içiyorsunuz. Evet, ev halkı pilav yiyor ama ben yemiyorum yani. Arkadaşlar yine ben geldim. Yağ yakmak için 2 ya da 3 yemek kaşığı yoğurt koyacağız. Ve bol bol acı biber, acı pul biber koyuyorum ben. Çok acı çünkü. <laughs> Ve üstüne yarım limon. Saat şu an 9.30. Akşam 9.30 yani. Bunu yiyip yatacağım. Yani bir yarım saat. En geç bir saat kadar yatmış olurum zaten. <clears throat> Bunu hemen gözümü kapatıp hızlı hızlı yiyeceğim. Ama bu gerçekten bu da incelmemize ve yağ yakımına, gerçekten yağdan kaybetmemize sebep.